Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte scammer'cıları göreceğiz. Şimdi oyuna giriyorum. Please Donate oynarken biz e, şey tak- takılmıştım. Ona bakayım dedim. Adam e, şey esok vereceğim dedi. Ben de girdim, şimdi base'im bomboş. Şimdi adam anında beni scamler. Adam bir de uçan ala alacakmış. İlk bu Guerrero verecek bana lava. Ee, şey ben de ona on Robux atacağım. Uçan ala alacak. Şimdi girmesini bekliyoruz. Girdi. Şimdi şöyle giriyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar normal sunucu girmiş bu. Onun hani lan? Hani Guerrero? Do oh, yemin ederim doğru söylüyor. Arkadaşlar oyundan çıktı. Durun iki dakika. Şimdi geri gelir belki. Aha girdi. T üç. Hah geldi. Şimdi arkadaşlar vermesini isteyeceğim. Arkadaşlar verecek mi acaba? Ne dur dedi. Tamam, base'ini kilitleyip belki verir. Şimdi bekliyorum. Ha, ama oha arkadaşlar çalacaklar. Oha, Guerreros'unu çalacaklar çocuğun. Çocuk kapıyı kilitledi bile. Kilitledi mi? Oğlum ne oluyor? Aa kilitledi. Hadi ver artık. Hadi ver dedim. Arkadaşlar kabul ederse scammer'cı değilmiş ama kabul etmezse yüzde scammer'cı. Tamam yazdım. Durun arkadaşlar şimdi. Çocuğa yazdım, ne diyecek? Klonum olsaydı girecektim. Lavası cidden varmış. İnanmıyordum. Şimdi döndürelim. Ne geldi? üç milyon para. İyi. Hadi ne gelecek? Ne verir? Ne dedi? Ver benim üç yüz yoksa yalan diyorum. Şimdi arkadaşlar scammer'cıyı gördünüz mü?